Merhaba arkadaşlar, Snowy Funland üç'te hoş geldiniz ve yani Snowy Minecraft'ta Funland üç diye bir harita oynayacağız. Hmm. En son şu Cave Diver'a binmiştik. Hmm, mağara dalgıcı adı. Ama Corkscrew'un adını hala anlayamadım ben. Burası girişi. Tamam. Ve bunu G T A modunda oynayacağım. Hmm, kartlar gerekiyor. Tamam. Benim mi? Tamam. Şimdi o butona basayım. G T A style. Hop. Ha. Hı. Oo. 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 Oha, fena değil. <laughs> Tamam. O. Lag çok fazla var. Ay, onun için özür dilerim. Hı? Ve bu bir tur şeklinde dönüyor. Anladım. Fena değilmiş. Hmm. Corkscrew, screw nedir? Şey, bozmak anlamı var ama. Hmm, kırmızı yol. Neyse, bu, bu şeyler çok kısa olduğu için iki tane yapmaya karar verdim bir günde. Şu yolu izleyelim ve bakalım ne bulacağız. Nereye giriyoruz? Ha, Lighthouse Point'ine giriyoruz. Tamam. Bunun ne? Bekle. Big Road, domuz rodeosu. Oh. Hop. Domuz rodeosuna girecekmişiz. <laughs> Hop. Ah. Um. Tamam. Ha, anladım. <laughs> Fena değil. <laughs> Tamam. Hmm, buton şurada değil mi? Yok. Biraz daha yukarı. Hadi nerede buton? Ha. Ha ben tamam. Bir. Ee, üzerine. Hadi üzerine bin. Ya tamam. Tamam hadi gidelim. Hadi. Hadi domuz. Daha hızlı. Ah, lanet olsun. Lanet olası domuz. Gir içeri. Oh. Gerçekten mi şimdi beni kovalamak istiyorsun? Kanka. Hadi. Ha. Parti üç bin. Up. Ha. Hop.
Hadi be. Ee, e, e. Neyse, bir tane daha yapalım. Şunun adı neymiş? Hem, ha. Şey hayvanat bahçesi mi? Oh. Oho. Harika. İçinde kemik falan. Oh. Hay hayvan alma bahçesi. Tamam. Hayvanat bahçesine şeyleri atmayın diyor. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Domuz Rodeosu ve şu Corkscrew adındaki garip şeye bindik. Bir dahaki bölümde neye bineceğimize bakmak istiyorum. Hmm. Hadi daha hızlı. Şu uzay gemisi gibi şeye binmek isterim aslında. Ona bineceğim. Yok. Önce bu. Bunun adı ne? Airdrop Express. Havadan düşüş ekspresi. Buna kesinlikle bineceğim. Ona bindikten sonra da bir de şu uzay gemisi. Hem, uzay gemisi demiş. Zümrüt kılıç. Tamam. Hop, bu ne? Tuvalet mi? Ha, tamam. Hop. Hemen bir tuvalet kullanayım. Hadi. Hemen bir tuvalet kullanayım da. Bekleyin. Hop. Bakmayın. Bakmayın. Her neyse. Um, F beşi buradan normal halime geçmem iyi olacak. Hey, Allah. Um, ellerimi yıkamak istemem. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, Airdrop Express'in orada bekleyin ve umarım iyi bir gün geçirirsiniz. Umarım mağaralarda çok fazla elmas bulursunuz ve Snowy Funland üçte'nin ikinci bölümüyle yeniden sizdeydik ve hoşçakalın. Lanet olsun, müziği koymayı unuttum. Ah, lanet olsun, arka plan müziği koyacaktım. Neyse.